Merhabalar sevgili takipçilerim, Güven Baba ben. Hair Ajansı Saç Ekim Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz saç ekiminde benim tavsiye ettiğim neden iki gün üst üste mega seans. Şimdi bakın, benim videolarımı takip edenler, izleyenler beni yakından tanıyorlardır ama yeni izleyecek olanlar için şunu söyleyeyim. Ben saç derisi ve saç kökü uzmanıyım. Yani Türkiye'de pek yaygın değil ama aslında bunun uzmanlık alanı trikolog. Yani dermatolojinin alt bilim dalı, öyle söyleyeyim. Şimdi saç ekiminde iki gün üst üste mega seans başarılı bir sonuç almak istiyorsanız dört bin beş yüz kökün üzerindeki sayılarda, bazen dolaşıma bağlı olarak beş bin kök de olabilir ama genelde dört bin beş yüzün üzerinde eğer böyle gönül rahatlığıyla güzel, ortaya güzel bir sonuç alınması istiyorsanız, hani yemede yanında yat sonucunu almak istiyorsanız iki gün üst üste mega seans. Ben bunu bazen kendi hastalarımda söylediğim zaman şöyle algılıyorlar. Çarpı iki fiyat uyguladığı için parayla alakalı mı? Hayır, sonuçlarla alakalı. Şimdi bakın, bunu biraz detaylıca anlatacağım. Biraz uzun olabilir. Ee, anlamanız açısından söylüyorum. Ee, rahatsız olan izlemeyebilir. Bunu da her zaman zaten dipnot olarak söyleyeyim. Şimdi dört bin beş yüz kökün, ben ekim metodundan bahsetmeyeceğim. Bugün konumuz da o değil. Ama nerede ektirirseniz ektirin dört bin beş yüz kökün bir saat dilimi içerisinde aşağı yukarı altı ile sekiz saate denk gelir. Şimdi önce e, lokal anestezi durumu var. Sonra e, işte alım durumu var, kanalaşma durumu var, köklerin ayrılması var ve ekim kısmı var. altı ile sekiz saat. Şimdi kökler alındıktan sonraki süreçte kanal açımı bitiminden kök ekimine kadarki sürece kadar belli bir süre var. Yani köklerin dışarıda kalış süresi var. Bu dört bin beş yüz kökü dört bin beş yüz aynı anda ekmediğiniz için, yani birinci sıradan başlayıp dört bin beş yüze kadar gidiyor. Eğer dört bin beş yüzüncü kök ilk çıkan kökse zaten orada sıkıntı başlar. Çünkü çıkan köklere hiçbir saç ekim merkezi bu birinci sırada çıktı, bu ikinci sırada çıktı, bu üçüncü sırada çıktı. O zaman ekerken birinci sırada çıkanı hemen ekelim, ikinci sırada çıkanı hemen ekelim gibi bir çalışma yaptıklarına ben inanmıyorum. Öyle bir şey zaten yok. O zaman kökler çıkıp belli bir plakalarda işte belli bir solüsyonla bekletiliyor. Tamam. Ama burada bekleme süresi çok önemli. Şimdi dört bin beş yüzün üzerine çıktığınız andan itibaren buradaki bekleme süresi de artacak ve bekleme süresi arttığından itibaren istedikleri kadar hikaye anlatsınlar piyasada atomu parçalayan saç ekim merkezleri. Hikaye. Bana kimse hikaye anlatmasın. O kökler nedir adı? <clears throat> Tahriş olmaya, pörsümeye, dokuları ölmeye başlayacak. Öyle söyleyeyim, daha iyi anlarsınız. Şimdi dokuları ölmeye başlamış, yani yaralı olan e, saç greftini alıp da kafaya ekmenin de bir mantığı yok. Zaten vücutunu pıt diye atacak. O yüzden mega seansa ayırmamızdaki başlıca nedenlerden birisi bu dışarıda bekleme süresi. dört bin beş yüz kökü yaparsın altı ile sekiz saat içerisinde, toplam süreç olarak söylüyorum.
Eğer altı bin, yedi bin, sekiz bin kök çalışacaksan ertesi güne de şey yaparsın. Ama bakıyorum sosyal medya sayfalarında altı bin kök çalışılmış bir günde, yani bir şeyde ve on iki saat sürmüş, on dört saat sürmüş, on altı saat sürmüş. Şimdi öyle olduğu zaman diğer kısımlar artık e, velet amin amin. Yani e, dört bin beş yüz kökün üzerindekiler artık rahmetli olmuş durumda. O yüzden e, bu birinci kısmı dışarıda kalma süresi mega seansa bölmemizde. Şimdi altı bin kök planladık veya yedi bin kök planladık veya sekiz bin kök planladık. Birinci gün dört bin ekeriz, ikinci gün dört bin. yedi bin planladıysak birinci gün üç bin beş yüz, ikinci gün üç bin beş yüz. Bu sefer dışarıda kalış süresini de mümkün olduğunca asgariye indirmiş oluyoruz. Yani köklerinizin o canlı tekrar ekim yapılmasıyla alakalı. Şimdi bu, bu birinci kaide mega seanstaki avantajda. İkincisi, verilecek olan lokal anestezinin belli bir süresi var. Yani sizi orada uyuşturulan bölge belli bir süre sonra artık o lokal anestezinin etkisi geçecek. O lokal anestezinin etkisi geçmeye başladığından itibaren, yani bu da altı ile sekiz saatlik süreçten sonra ki uzayan saç ekimi seanslarında siz ağrı duymaya başlayacaksınız ve lokal devam ettiği takdirde hem kalp hem de tansiyonla alakalı sıkıntı yaratmaya başlayacak. Bunu üç aşağı beş yukarı zaten siz de biliyorsunuzdur. Ama iki güne böldüğünüzde bu aradan geçen yirmi dört saatlik dinlenmeden dolayı artık her türlü şeyler yoluna girmiş olacak. Ertesi gün tekrar lokal anestezi vücut kabul etmiş olacak. Bu ikinci avantajı mega seansların. Üçüncü avantajı şu. Bir günde altı bin kökü hızlı bir şekilde yapayım diye kökleri alırken zarar verme, ayıştırırken zarar verme, ekerken zarar verme durumu var. Sonuçta insanoğlu yapıyor, yapay zeka yapmıyor saç ekiminizi. O nedenle e, hızlandırılmış bir saç ekimine doğru gider süreç ve e, zarar olur. Baştan zarar olan köklerin sonradan beklemenin de bir mantığı yok. Onun kalbini baştan kırdıysan sonra da zaten barışamazsın. Bu üçüncüsü. Dördüncüsü şu. Sizin sırt üstü yatmanız veya oturur pozisyondaki sürekli durmanız kısmında ki vücudunuzun yorgunlaşması. Siz yorulduğunuz zaman, siz öfleyip püflemeye başladığınız zaman yukarıda saç ekimi yapan arkadaşlar da hızlanmaya başlayacak otomatikmen. Bu da sizi hızlı bir şekilde saç ekimi yapılacağı için gelişi güzel atılır, öyle söyleyeyim. Yani ekime geçildiği andaki ilk bir saatlik başarıya bak, son yarım saatteki hıza bak. Elinde saç ekimi yaparken veya saç ekimi yaptırdıysan eğer bu dediklerimi e, bir hafızanda geriye doğru git. Sonuçta oturur pozisyondasın, arka tarafı görüyorsun, oradaki hızlanmaya bir bak. Bu dördüncü aşama. Beşincisi, hepsi birbirinden önemli aşamalar mega seansa bölmemizdeki avantajlardan. Beşincisi dolaşım. Şimdi bakın, alım yaparken ve kanal açarken orada bir dolaşım kısmı var.
Yani dolaşımınız yavaşsa siz dört bin kökün, dört bin beş yüz kökün üzerine çıktığı andan itibaren hem kökleri, yani oradaki ekilecek olan kökleri beslememe, hem o dolaşımın, dolaşım bozukluğunun deri altına inmesi, işte nekroz oluşumu, başka sıkıntılar oluşumuna sebep olacaktır. O yüzden altı bin kök, yedi bin kökü ben tek günde ekiyorum fantezisiyle karşınıza çıkan saç ekim merkezleri bilin ki pimi çekilmiş bomba gibi hareket ediyor. Onu da buradan söylemiş olayım. O nedenle bu saymış olduğum beş negatiflikten dolayı dört bin beş yüz kökün üzerinde ekimlerde eğer anahtar teslimi işlemi istiyorsanız, şeylerden bahsetmiyorum. İşte saç ekimi alımı yapanın profesyonelliği, kanal açanın, açanın profesyonelliği, ekim yapanın profesyonelliği, bunlar başka konular. Ama genel anlamda iki kere iki dört. dört bin beş yüzün üzerinde mega seanstır ertesi gün. O zaman işte maksimuma çıkabilirsiniz enseniz eğer güzelse. Bazen şunu söylüyorlar, işte ben iki kere de uğraşamam, bir günde yapın. Ben yapmam. Benim birçok saç ektiğim kişide böyle bir çalışma olmadı bugüne kadar. Yani ben iki güne bölerim, kabul ederse eder, etmezse başka bir kapıya gider, saç ekimi yaptırır. Çünkü ortaya çıkacak olan sonuç ekmiş olduğumuz kişiyi ilgilendirdiği kadar beni de ilgilendiriyor. İşin parası bir tarafa. Ortaya çıkacak sonucun peşindeyiz. Çünkü biz mesela Hair Ajans Saç Ekim Merkezi'nin çok fazla reklamı yoktur ama tıka basa vaka yapmaya devam ediyor. Bu arada şunu söyleyeyim. Bütün videolarımın arkasına şunu söyleyeceğim. Bundan sonraki. Benim bu videomu izleyen herhangi bir yerde saç ektirmiş ve saç ekiminden geçen süreden sonra memnun kalmayan herkes Güven Baba'ya ulaşsın. İkinci seansınıza ben talibim. Ne demek istediğimi anladınız mı? Hiç canınızı sıkmayın. Enseyi yeter ki mahvetmiş olmasınlar. İkinci seansınıza ben talibim. Bunu da söyleyerek noktalandırmak istiyorum. Eğer güzel bir sonuç almak istiyorsanız saç ekiminde güzel bir çalışmayla başarılı, harcadığınız para, harcadığınız emek, geçen zaman, bunların hepsinde güzel bir sonuç almak istiyorsanız o zaman iki gün üst üste böldürün. Yani mega seans yaptırın. Başka bunun bir lamıcımısı yok. Teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi, takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Başka bir konuda görüşmek üzere. Sağlıklı saçlarla.